Değerli cemaat, değerli cemaat, milli görüşçü kardeşlerime sesleniyorum. Ben de milli görüşçü bir adamdım ama evet bazı şeyleri öğrendim. Bediüzzaman'ın kitaplarını okudum. Yani bir Müslüman şeriatı getireceğim, siyasetle, şeriatla bu milleti yönetmeye kalkarsan yüzde altmış yetmişi samimi mütedeyyin, yani dindar insan mı? Bu dindarlık varmış. İşte şeriat topuzuyla vurdu kafasına, adam yalandan Müslüman oldu. Ne oldu? Zorla Müslüman ettin bu adamı. Ama altta altta fitne kaynıyor. Yani Fatih Erbakan hocam, yani bu siyaset değil bu mesele. Bunu insanları olgunlaştıracaksın önce. Şeriat düzeniyle olgunlaştıramazsın bunu. Manevi cihatla siyaseti üçüncü derece açarsın. Birinci manevi cihat önemli. Şimdi sen kalkmışsın şeriat getireceğim ya kardeşim. Yüzde altmış yetmişi bu ülkenin samimi dindar mı? Bir de size bir şey diyeyim YouTube takipçilerim. Yani gerçekten Müslüman mı? Şimdi şeriatı da kendi çıkarlarına alet etmez mi insanlar? Dini siyasete alet etmeyeceksin. Siyaseti dine alet edeceksin. Var mı? E sen çıkarına göre şeriatı uygularsan ne olur? Var mı bu samimiyet? İşte bu Fatih Erbakan hocam aynı Necmettin hocam gibi yaptığı yanlış yollara gidiyor. Bu yollar yanlış yollar. Bu yollar Bediüzzaman Risale-i Nur'u gerçek okumak lazım. Ben de tam okuyamıyorum. Nur hareketinin hizmetle, hizmetle bu insanları ikna edeceksin. Ondan sonra da Müslümanlar bir araya gelecek. Yüzde altmış yetmiş samimi dindar bir kesim bulabiliyorsan İttihadı İslam fırkasını kuracaksın. İttihadı İslam yani İslam Birliği Partisi altında, İslam Birliği Partisi altında bu insanlar örgütlenecek ve bu yüzde altmış mütedeyyin insanlar bu şeriatı kuracaklar. Bu şartlar oluşturulması lazım. Şimdi sen bir bina kurduğun zaman binanın temeli sakatsa ne olur? Bu bina yıkılır. Yani bu ülkede insanların yüzde altmış yetmişi samimi dindar değil. Boş ver şimdi sen bu siyasetle, şeriatla hizmet, hizmet etme anlayışını. Değerli YouTube takipçilerim, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Görüşürüz tekrar inşallah.